2014'te CW kanalında yayın hayatına başlayan Flash dizisiyle ortaokuldayken tanışmıştım. O sıralar sanırım 4. sezon çıkmak üzereydi. Her gün okuldan döndüğümde bir bölüm izleyerek günlerimi geçirirdim. Zamanla 3. sezonu bitirdim ve o gıcık sezon olan 4. sezona geçiş yaptım. Ve daha ilk bölümlerden baymaya başladı beni. Koşmayan bir Barry, hikayenin gereksiz şekilde sürekli Iris'e odaklanması ve inanılmaz sıkıcı bir baş düşman. 4. sezonu sıkıla sıkıla bitirdim. Fakat 5. sezona geçtiğimde hem mantık hatalarından hem de tekrarlayan olaylardan dolayı izleyesim gelmedi. Özellikle de Barry'nin kızı Nora'nın gelecekten gelmesi ve bir türlü onu geri göndermemeleri çok sinir etmişti beni. Çünkü 4 sezon boyunca bize zamanda yolculuğun kötü olduğunu, evrende iz bıraktığını anlattılar. Fakat gelecekten gelen birini bir türlü kendi zamanına göndermediler. Bakın, ben Flash izlemeyi 5. sezonda bıraktım. Belki bu anlattıklarımın mantıklı bir açıklaması vardır. Fakat şu anlık düşüncelerim böyle. Gelelim Flash'ı bırakmama yol açan nedenleri detaylı incelemeye. 1. Tekrarlayan konu ve formüller. Dizi ilerledikçe özellikle sezonlarla birlikte benzer olay örgüleri, kötü karakterlerin işlenişi tekrara düşmeye başlıyor. Her sezon bir ana kötü karakterin karşısına çıkılması, kötü karakterlerin de sürekli Flash'tan hızlı olması ve Flash'ın da onları yenmek için daha da hızlanmanın yollarını araması artık konu olarak baymıştı beni. 2. Zaman yolculuğu ve karmaşık hikaye çizgileri. Flash'ın zaman yolculuğunu sık sık kullanması başlangıçta heyecan verici olsa da zamanla kafa karıştırıcı hale geldi. Özellikle sürekli olarak zamanın yeniden şekillendirilmesi ve olayların değişmesi hikayenin tutarlılığını da bozdu. 3. Zayıflayan tempo. Dizi başlangıçta oldukça heyecan verici ve tempolu olsa da ilerleyen sezonlarda bu tempo çok azaldı ve beni artık Flash'tan soğuttu. Sonuç olarak Flash'ın ilk 3 sezonunu kesinlikle izlemenizi öneririm. Sonrasında devam edip etmemeyi size bırakıyorum. Fakat bir gün Flash'ın tüm sezonlarını tekrardan izleyip genel bir inceleme yapacağım. O gün görüşmek üzere. Peki sizin Flash dizisi hakkında görüşleriniz var mı? Yorumlarda tartışalım.